Günlük vaka sayısı 40 bini aştı. Yoğun bakımlar alarm vermeye başladı. Uzmanlar uyarıyor. Yoğun bakımlar dolarsa
Sadece koronavirüsten değil diğer hastalıklardan da ölüm oranları kapanma olup olmamasını beklemeden ciddi bir rakam, tam kapanmanın uygulanacağını.
Ve koronavirüs gündemi, tam kapanmanın ayak seslerini duyar gibiyiz artık. Çünkü günlük vaka sayısı rekor tazeledi. Bir günde 40.806 kişinin testi pozitif çıktı. Yoğun bakım doluluk oranı %63'ü geçti. Yani yoğun bakımlar için tehlike çanları çalmaya başladı artık. Hal böyle olunca uzmanlardan da uyarı gecikmedi. Yoğun bakım doluluk oranı biraz daha artarsa hayat durur diyor uzmanlar. Yani bunun anlamı tam kapanma.
Yoğun bakım doluluk oranı %63'ü geçti. Vaka sayısı 40 bini aştı.
Bu çok ciddi bir rakam. Maalesef katlanarak artıyor.
Salgında 3. dalganın zirvesine doğru ilerliyor Türkiye.
Türkiye bir önceki gün 39 bini aşan vaka sayısıyla dünya rekoru kırmıştı ve dün o rekorda geçildi. Bir günde koronavirüs testi pozitif çıkan kişi sayısı 40 bini aştı.
40 bin vaka 10 günlük bir karantina süreci olarak değerlendirirsek aynı anda bugün itibariyle şu anda toplumda bunu yaklaşık 10'la çarptığımız zaman 400 bine yakın ortama virüs saçan kişi var demektir bu.
Bir günde 40.806 kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. 176 kişi ise koronavirüse yenik düştü. Bir önceki gün 2082 olan ağır hasta sayısı ise dün itibariyle 2135'e yükseldi. İşte bu artış korkutucu boyutlara ulaşırken yoğun bakımlar da alarm vermeye başladı.
Biz bir an önce kendimize dikkat etmezsek, kendimizi korumazsak, izole etmezsek bu rakam daha fazla artacak ve bir zaman sonra hastanedeki yoğun bakım yatakları yetmez hale gelecek.
Yoğun bakım doluluk oranı %63'ü geçti, yatak doluluk oranı ise %54.2.
Türkiye'de tehlike çanları çalıyor. İşte bu rakamlar yoğun bakımlarda sorun başladı demek. Uzmanlar uyarıyor. Yoğun bakımlardaki yataklar dolarsa hayat durur.
Yoğun bakım yataklarına bizim sadece koronavirüs hastaları için değil, diğer ağır hastalar için de ihtiyacımız var.
Uzmanlara göre Nisan ortası çok önemli. Çünkü bugünkü vakalar Nisan ayının ortalarında hastanelere yansıyacak. İşte o zaman tam kapanma yaşanacak mı, yeni kısıtlamalar gelecek mi sorularının yanıtını yeni oranlar belirleyecek.
Biz normalleşmeyi bir anda tamamen normalleşme olarak algıladık. Kısmi kapanmalar zaten başladı. Hafta sonu yasakları başladı. O yüzden bu kritik aşamaya gelmeden önce bir kapanma olup olmamasını beklemeden kendimizin kurallara uymamız gerekiyor.